Ne diyorsun bu oyun hakkında?
Şimdi orada sular var. Biz kaçmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bilmem şeyler çıkıyor.
Buradan kaçmamız lazım değil mi?
Orada su, su parklar var.
Sudan kaçmamız lazım değil mi Eymen?
Oynayabiliriz.
Su parklarında oynayabiliriz. Oo, çok güzel arkadaşlar. Hey dostum, ne geziyorsun suyun altında? Arkadaşlar bugün burada renkli renkli toplar var. Hop, zıplayabiliyoruz. Zıplayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, evet burada.
Ve geldik. Bir, o binaya çık.
Evet, binanın içine giriyoruz arkadaşlar. Evet burada. Binanın, evet evet dostum, çekilsene oradan ey dostum. Çekil bakalım, çekil, hop aşağı, biz aşağı gitmeye çalışıyorlar Eymen. Gördün mü? Evet. Koça koça gidiyoruz. Evet, şuradan da merdivene çıkmamız lazım. Evet arkadaşlar. Buradan evet şimdi bekliyoruz değil mi? Yine mi çıkıyoruz Eymen?
O, o gelemez.
Ha?
Gelebilir.
Su buraya gelebilir mi Eymen? Hop gel dostum, gel biraz yukarı çıkalım. Hadi biraz yardım et. Kafana zıplayıp basayım hadi. Çıkmamız lazım Eymen.
Baba onlar çıktı.
Çok güzel. Bak bak bak, en tepeye çıkmamız lazım Eymen. Ha, kurtulduk galiba değil mi Eymen?
Aha.
Kurtulduk evet. Oley. Ne güzel iş. Oy dostum, sen nasıl bir şeysin ya öyle. Ağaç adam mı ne Eymen bu? Evet şimdi yine yine binaya çıkıyoruz. Binaya çıkıyoruz arkadaşlar. Evet kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz.
O binalar yıkılabilir.
Hop. Yıkılabilir. Hmm, o yüzden kaçmamız lazım değil mi Eymen? Hemen çabucak yukarı tırmanmamız lazım. Evet hemen şuradan tırmanıyoruz yukarıya. Hey dostum, bize yol verin. Bize yol ver. Evet evet buradan bir yardım etsenize, bir el uzatsanız arkadaşlar. Hiç el uzatan da yok. Hiç el uzatan yok arkadaşlar, görüyor musunuz?
Geliyor.
Evet. Su geldi arkadaşlar. Su altta, görüyor musunuz suyu? Binayı boyladı. Evet karşı tarafta da bakın arkadaşlar. Onlar da sudan kurtulmuşlar.
Üste, üste bak bir. Üste.
Nereye?
Üste.
Üste mi?
Hı hı.
Üste ne var Eymen? Bakalım.
Belki bir yerler olabilir.
Evet bakalım. Üstte bir şey yok Eymen. Oo evet. Tekrar yeşillik alana geldik.
Ben de...
Bakalım bu arkadaşın kafasında ne var? Böyle bulutla mı geziyor bu?
Ha.
Hey dostum, sen bulutla mı geziyorsun acaba?
Ha.
O da ona yardım ediyor.
Yardım mı ediyor?
Hı hı.
Hmm. Evet, yine kaçıyoruz, kaçıyoruz. Tsunami vurmadan önce güvenli bir yere gitmemiz lazım.
Geliyor.
Geliyor mu tsunami?
Çabuk çabuk çık.
Sular geliyor arkadaşlar. Sular geliyor. Çabuk çıkmamız lazım.
Geldi bir.
Çabuk çıkmamız lazım. Çabuk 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 tırmanmamız lazım. Evet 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 evet. Sular geliyor arkadaşlar. Sular geliyor. Büyük büyük sular geliyor. Oo, şuraya çıkmamız lazım.
Çabuk çık.
Evet arkadaşlar, büyük sular gelecek. Oo, daha büyük su gelir mi sence Eymen? Daha büyük su gelir mi?
Gelmez.
Gelmez mi?
Hı hı.
Sadece bu kadar mı geliyor?
Aha.
Evet arkadaşlar. Sadece bu kadar geliyormuş. Evet. Şöyle biz zıplayabilir miyiz? Bir el atsanız arkadaşlar. Mandy de buradaymış ama hiç Mandy bize yardım etmiyor.
Gitti.
Mandy. Hey Mandy dostum, nasılsın? Evet. Hey kırmızı bereli çocuk. Nereye kaçıyorsun öyle? Gel beraber oynayalım. Evet, nereye geldik Eymen? Bura farklı bir yer Eymen sanki.
Ben onu oynamıştım.
Oynamış mıydın?
Evet. Ama çok zordu. Bir beni itekliyorlar.
Zor değil mi? Bak bak bak.
Aşağı aşağı itekliyorlar.
Bak herkes bak bizi itiyorlar değil mi Eymen?
Ba bana diyorlar.
Eymen itiyorlar bizi. Evet Eymen, burada sence su gelir mi acaba?
O tırman be.
Evet, şuraya atlayalım şuraya.
O o demir çık.
Evet, şuraya atlamamız lazım. Aha.
Oldu.
Evet, su gelmiş arkadaşlar ve biz orada ne yazık ki suya kapıldık. Aha. Evet. Burada su kaydıraklarının olduğu yere geldik. Biraz eğlenelim değil mi Eymen?
Aha.
Evet, kayıyoruz. Hop, aşağı düştük.
Ee.
Ah, biraz yüzelim arkadaşlar. Serinleyelim. Hava çok sıcak. Topta biraz. Topta topların üzerine sekelim. Hop. Bak ne güzel sekiyor değil mi Eymen? Evet, burası neresi acaba?
Şimdi o bak o da çık.
Oradan mı çıkmamız lazım?
Aha.
Daha mı kolay oluyor? Evet, şunu.
Çabuk geliyor.
Geliyor mu?
Çabuk çık.
Evet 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 evet. Çabuk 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 çabuk. Evet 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 evet.
Çabuk çabuk çabuk.
Evet arkadaşlar, evet. Hop, bizi itmeyin, bizi itmeyin. Burası neresi acaba? Burası neresi? Ey dostum, çekilsene, karşımda ne duruyorsun? Bu ne ya? Tuvalet adam mı ne? Eymen, bu tuvalet adama benziyor.
Evet.
Kafasında da pis bir şey var. E ne yapacağız?
Orası.
Hı?
Evet, evet orası. Orada şimdi o şuraya.
Şurada.
O da üstte çıkacak.
Evet, şurada çıkalım Eymen.
Ay, ağaca da çıkabilir.
Evet, ne güzel çıktık bak ağaca. Oo, ağacın en üstüne çıktık Eymen, gördün mü? Oo, Eymen tepeye çıktık.
Hatta düşüyor.
Oley! Tepeye çıktık Eymen. Gördün mü Eymen, tepeye çıktık. Hey dostum, sen nasıl bir şeysin böyle ya? Tuvalet adama bak Eymen.
Kafasında da bok var.
<laughs> Çok kötü bir şey Eymen. Çok pis bir şey.
Tahtaya koymuşlar.
Evet, tahtaya koymuşlar, hepimiz beraber. Çekilsene dostum ya.
Oradan atlayabiliyor.
Hey arkadaşlar, niye bu kadar paniksiniz?
Oradan atlayabiliyor.
Evet, su geliyor ama olmaz. Olmaz böyle.
Geliyor çabuk.
Çabuk olmamız lazım. Nereden çıkacaktık Eymen? Eymen nasıl çıkacağız? Eymen nereye çıkacaktık? Unuttum ben. Nereye gidiyoruz? Ey?
Geliyor.
Su geliyor arkadaşlar. İkinci dalga mı geliyor Eymen?
Zıpla.
İkinci dalga geliyor. Hayır, boğulduk. Hayır, boğulduk.